Akif Bey,
Uyandı mı? Konuşuyor mu?
az önce yoğun bakımdan çıkarttılar. Durumu gayet iyi.
Polis ifadesini aldılar mı?
Yok, henüz öyle bir durum yok.
Güzel. Hangi odada?
Şurası Akif Bey.
Sen burada bekle. İçeriye de kimseyi alma. Allah yardımcın olsun. Akif Atakul. Erhan. Geçmiş olsun, uyanmışsın. Ah be Erhan'ım be. Şimdi ne güzel ölüp gitmek vardı değil mi? Ulan sen benim en yakınımdın lan. Ben sana kardeşim dedim lan. Niye sırtımdan bıçakladın lan beni? İstesem hemen burada yarım kalan işimi bitiririm biliyorsun değil mi? Kimsenin de ruhu duymaz Erhan.
Özür dilerim.
Yetmez. Ancak benim söylediklerimi yaparsan affederim seni. Kadir hapse girdi biliyor musun? Zavallı çocuk hiç suçu günahı yokken hapse girdi be.
Nasıl yani?
Beni düşürdüğün durumdan kurtulmak için bir kurban gerekiyordu. Ben de Kadir'i buldum. Çocuk şu an hapiste. Senin yüzünden.
Sen ne istiyorsun benden?
Sadece benim istediğim şekilde ifade vermeni istiyorum. Polise Kadir'in suçsuz olduğunu söyleyeceksin. Önce şu çocuğu bir hapisten kurtaralım.
Madem onu kurtarmak istiyorsun, suçu niye onun üzerine attın ki?
Sana ne ulan? Sana ne ya? Sana ne? Ailevi sebepler diyelim. Bak, seninle bu pazarlığı kara kaşın kara gözün için yapmıyorum Erhan. Doğacak çocuğun babasız büyümesin diye yapıyorum. Eğer içeri girersem kimlerin başına neler getirebileceğimi bil diye yapıyorum.
Tamam. Tamam. Tamam, polise ne istersen öyle anlatacağım.
Kaldır, kaldır başını. Aferin. Ha. Rahat et. İyisin değil mi? İyisin, iyisin. Yırttın. Vallahi yırttın. İyi anlaştık o zaman şu USB'yi de alayım.
Yok.
Ne? Ne demek yok lan?
Kadir'in kullandığı takside arka koltukta küçük bir yırtık vardı. Onun içine sakladım.
Allah'ım beni kimlerle sınıyorsun? Ya oğlum sen geri zekalı mısın? Nereden bulacağım lan ben bu taksiyi?
Plakasını aldım.
Nasıl? Akıl ettin sen bunu ya. Erhan. Yaz bakayım şu plakayı. Yaz yaz.
Alo.
Bugünün tarihini bir yere not al. Aslan parçası. Bir daha babana kafa tutacağın zaman bugünü hatırlayıp mahcup olacaksın çünkü. Ben sana ne dedim oğlum? Ha? Senin baban her şeyi çözer dedim mi demedim mi?
Baba ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Erhan diyorum. Uyandı. Polise ifade verecek. Kadir'in yapmadığını söyleyecek. Kadir de böylece hapisten çıkacak.
Ne? Gerçekten mi?
Gerçekten tabii aslanım. Ben oğluma verdiğim sözü tutarım. Hadi şimdi kapatıyorum, işim gücüm var benim.
Dur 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 kapatma. Bir şey daha isteyeceğim senden.
Daha ne istiyorsun oğlum? Ben daha ne yapayım senin için ya? Ya da yeter ya.
Konum at bana, birazdan yanına geleceğim.
Öf iyi tamam atarız. Aman atarız konum. Hadi.
Hadi görüşürüz. Evet. Bugün Kadir'i göremeyince üzülen arkadaşlara bir müjdem var. E tabii görüp yine de üzgün olanlara da.
Ne oldu Doruk? Kimle konuştun sen?
Babam aradı. Erhan abi uyanmış.
Ne? Nasıl ya?
İnanmıyorum. Abim kurtuldu o zaman. Ömer! Abim kurtuldu nasıl?
Yani Kadir abimin olayla bir alakası olmadığını söylemiştim polise.
İşte biraz sonra söyleyecekmiş. Allah be!
Oh. Ay çok şükür.
Ya. Dur oğlum dur dur tamam. Hayda. Dur dur dur. Abim kurtuldu lan.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.